Çıkarırsın, ılık su koyarsın birazcık. Birazcık pekmezle besleyebilirsin. Un koyup biraz canlandırırsın onu. Sonra gene aynı yöntemi uygularsın. Bugün acayip pratik bir e, ekşi maya tarifim var. Onu yapacağız birlikte. Bir Rus arkadaşımdan öğrendim. Hep sıkılırdım böyle ekmeği yoğurmaktan falan, saatlerce uğraşmaktan. Bu o kadar böyle pratik bir yöntem ki paylaşmak istedim. Şimdi başlıyoruz. Ne lazım? Tuz lazım, un lazım, klasik. İsteğe göre ceviz konur, işte kuru domates ya da işte benim tercihim ay çekirdeği, çok seviyorum. Biraz pekmez lazım. Çok azıcık tarçın koyuyorum. Güzel bir aroma veriyor. Ondan sonra daha önceden kendi yaptığım ekşi mayam var. Bunu da saklama şeyini, yöntemini size de göstereceğim. Bu çok pratik bir saklama yöntemi. Ee, bayağı uzun süre dayanabiliyor bu şekilde. Ondan sonra ne lazım? Bir tane ölçü kabı olarak bir tane bardak, ılıtılmış bir su. Tam bedenimin ısısında olmasına çok dikkat ediyorum. Çünkü mayanın ölmemesi lazım. Başlıyoruz. Ee, bir bardak una yarım bardak ılık su. O kadar. Yani şeyi, ölçüsü bu olacak. Ben başlıyorum doldurmaya bu, bu arada. Ee, her zaman yaptığım bir teknik var. Şöyle bir tekniğim var. Ortasına bir çukur açıyorum. Yanlarına da hendek gibi bir şey açıyorum. Şimdi niye bunu yapıyorum? Ortasına mayayı koyacağım. Mayam burada. Etrafına da tuz ne kadar konmalı? Bu kaşığı kullanıyorum. Bir dolu tuz iyidir. Bu açtığım hendeyi tuzu eritmek için kullanacağım. Çok da pratik gelir bana her zaman. Ee, ondan sonra bu kap sekiz ölçü un aldı. Bu da şu demek, dört ölçü su koyacağım demektir. Şimdi şu hendeye, tuz hendeğine sudan koyuyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü tuzun erimesini istiyorum. Bazen partiküllü tuzlar, tam çekilmemiş tuzlar da kullanıyorum. Ee, o zaman çok iyi oluyor. Birazcık o ılık suyla erisin. Tam olarak homojen bir şekilde karışsın istiyorum. Ondan sonra maya bölümüme de koyuyorum. beş dakika falan bekleteceğim bu mayayı şeyle, ılık suyla. Birazcık aktive olsun ve birazcık yumuşasın istiyorum. Pekmez koyacağım. Aktivasyonunu güçlendirmek için. Ne kadar koyuyorum? Birazcık.
Bir çorba kaşığı kadar falan. Ondan sonra ortasındaki mayayı birazcık yumuşatmaya çalışacağım. Bir beş dakika izin vereceğim ona. Çünkü buzdolabından çıkarmış oluyorum ve benim mayayı saklama yöntemim böyle şey, biraz onun sertleşmesini sağlıyor. O yüzden birazcık yumuşatıyorum. beş dakika bekleyeceğiz şimdi. Şu tuzu da birazcık şöyle erisin diye şöyle bir karıştırıyorum. Tuzum eridi. Evet, geri kalan suyu da koyuyorum şimdi. Mayam eridi. Göstereyim. Yani gayet erimiş bir halde. Tuzum zaten eridi. Şimdi artık suyumu tamamlıyorum. Karıştırmaya başlıyoruz. Bu yöntemde yoğurma diye bir şey yok. Sağlam bir ahşap kaşığa ihtiyacımız var. Ve güçlü kollara. Sağlam bir kaşığınız varsa ve etrafınızda da böyle bunu karıştırmaktan zevk alacak arkadaşlarınız, herkes bir kere karıştırır. En güzeli öyle oluyor ekmeğin. Herkesin güzel enerjisi geçiyor, iyi niyeti geçiyor. Ve her zaman bir şeyleri karıştırırken, yani krem yaparken, sabun yaparken hep içimden niyetimi belli eden dualar okurum. Arkadaşlar hadi herkes bir el atsın. Ben bu ekmekte hangi unları kullandım? Hiç önemli değil. Her şeyi kullanabilirdim. Ama ne vardı elimde? Siyez vardı, çavdar unu vardı. Hiç kafanızı o tür şeylere takmayın. Karıştırın gitsin ya. Bunun bir kıvamı var. Yani kek desem tam değil. Kekten daha katı bir kıvam. Siz de bu kıvamı yakalayana kadar suyu azaltın, çoğaltın. Ama bir şekilde şöyle bir kıvam yakalayın. Şimdi bu bana göre oldu. Güzel, homojen bir kıvam yakaladı bence. Yapış yapış, koyu bir kek kıvamında artık. Şimdi diğer malzemeleri katmadan önce, yani sadece ne kattım ben? Tuz ve pekmez katmış oldum. Ee, diğer malzemeleri katmadan önce maya ayırmam lazım ki bir sonraki sefer ekmeği onunla yapayım. Bunun için ne yaptım? Geniş ağızlı bir kavanozum var. Onun içine un doldurdum. Görünüyor mu? Ee, yarısına kadar un doldurdum. Ondan sonra karıştırdığım hamurdan onun içine şöyle bir kaşık atıyorum.
Yani yeter. Bu kadar aldım. Sonra şöyle bir teknik geliştirdim. Bana çok pratik geliyor. İçi un dolu ya. Kavanozu çalkalıyorum. O içinde bir top gibi oluyor. Ve bütün her yeri unla kaplandığı için ve unun, unun içinde gömülü olduğu için çok uzun süre saklanabilecek bir şey haline geliyor. Sonra bunu buzdolabına koyuyorum. Ve şu anda böyle bir her yeri unla kaplı bir şey gibi oldu. Bak içinde şu anda unun içine gömülü durumda. Bir top şeklinde. Şimdi bu hazır mayayı buzdolabına kaldırıyorum ve bir dahaki ekmek yapana kadar bu bunda hiçbir sıkıntı olmayacak. Bir dahaki ekmek yapacağım zaman çıkaracağım bunu buzdolabından birkaç saat öncesinde. Biraz ısınsın, o kadar soğuk olması işime gelmez. Şimdi artık son aşamaya geldik. O da nedir? Kalıplara dökülmesi. Tek mesele ne biliyor musunuz? En önemli mesele, yani çoğu kadının hata yaptığı konu bu. Şimdi hangi kalıbı kullanıyorsam kullanayım. Benim mantığım şu. Üçte ikisini dolduracağım ben. Üçte birini de bırakacağım. O üçte biri çünkü o kabarma mesafesi olacak benim için. Ee, bu çok çok önemli. Yani o üçte birlik mesafeyi kat etmediği sürece ekmek e, ya da işte neyse hamur e, olmuş demek değil. Yazın kısa sürede olur, kışın işte çok uzun sürede olur. Şimdi mesela benim bu e, mayanın şu anki hızı şey, akşamdan yapıyorum, sabah fırına atıyorum. Ama yazın bu çok kısalacak. Hava çok sıcak olduğu için kalıplara döküyoruz. Hayatta böyle bir sürü şeyle uğraşan insanlar olduğumuzu varsaydığım zaman hakikaten her şeyin pratik olması lazım. Şimdi süs püs olaylarına geçelim. Ay çekirdeği koyuyorum üstüne ve çok güzel gözükecek. Bazen susam da ekliyorum buna. Boşluklarını susamla doldurayım. Ne güzel. Evet. Şu kıstasım olacak. Bu ekmek, ekmeğin seviyesi şu anda ne? Üçte ikisini doldurdum. Ne kadar var? iki santim falan kalıbın en üst tarafına kadar mesafe var. Bu buraya kadar en az şişmek durumunda. Yoksa ben bunu fırına atmam, daha da bekletirim. Ne kadar gerekiyorsa o kadar bekletirim ama bu mesafeyi kat etmediği sürece benim mayam doğru dürüst çalışmamış demektir. Şu ekmeğin iç dokusu olarak referans alınabilir bence. Maya yemiş unu ve bir sürü delik oluşturmuş. Ve ben bunu istiyorum. Aynı kalıpta yaptım bunu. Piştiğinde de bu böyle bir şey olacak. Üstü, içi.
Şöyle bir kesidi olacak ve de şöyle bir kesit. Şimdi ben bir parça vereyim, sen ye.
İyi olur.
<laughs>
<laughs> Şu an çok mutluyum.
Ekmeğe kavuştu ata. Pardon da. Üstüne bir tane tepsi koydum. Hani böyle şeye e, saracağım kumaşa yapışmasın diye. E, yani çok yükselirse en azından tepsiye yapışır. Sıkıntı olmaz. Bu gerçek yün keçe. Bunu sırf bu iş için tutuyorum böyle. Böyle. Çocuklarımı sarıyorum. Sonra da yani evin sıcak bir köşesine kaldıracağım ve ben yarın yapacağım bunu. Yarın yapacağım zaman ne yapacağım? Fırına e, koymayla ilgili bir fikrim var. Hiç ısıtılmamış bir fırına iki yüz dereceye ayarlayacağım. elli beş dakikaya ayarlayacağım. Turbo üst alt ısıtmalı modda ya da sadece üst alt ısıtmalı modda e, koyacağım. elli beş dakika sonra da süper bir şekilde çıkmış olacak. Çıktıktan sonra hemen kalıbından çıkaracağım. Kalıbından çıkar, çıkarır çıkarmaz da onu üstüne güzel temiz bir bez koyaraktan soğuk bir yerde soğumaya bırakacağım. Ve soğumadan kesinlikle kesmeyeceğim. Eğer kesersem hamur olur. İnce keselim. Çünkü bu böyle çok sağlam bir ekmek. İnce kesip üzerine mesela avokado ezmesi falan acayip güzel oluyor. Her tür ezme çok güzel oluyor. Öyle afiyet olsun.